Akşam biberlerimizi topladık bahçeden. Közledik.
Şimdi ayvar yaparım ben.
Biberlerimizi soyduk, öğüttük.
Ya.
Bugün ateşe koyduk.
Tabii.
Odunlarımız yanıyor. Ayverimiz oluyor.
Kuşum, kuş.
Kaç kilodan yapıyorsunuz biber?
elli kilodan altmış falan.
Ne katıyorsunuz içine? Biber,
Biber, zeytinyağı, tuz.
tuz. Biber, zeytinyağı, tuz.
Kenarlarını, kenarlarını.
Kaç saat kaynıyor?
üç saat, üç buçuk saat.
Kaynıyor. Hiç durmadan karıştırıyorsunuz.
Evet, hiç durmadan karıştırıyoruz.
Kahvaltılarda olmazsa olmazımız.
Evet. Yanına peynir, çay.
Her köyde farklı yapılıyor değil mi?
Evet.